Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî zevvecel ervâhe bil eşbâh ve ahallen nikâhe ve harrames sifâh. Vessalâtu vesselamu alâ seyyidinâ Muhammedin illezî beyyenel harâme vel mubâh. Ve alâ âlihi ve ashâbihillezîne hum ehlü's salâh ve ehlül felâh. Estaizu billah. Ve enkihul eyâmâ minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fukarâ yughnihimullahu min fadlihi vallahu vâsi'un alîm. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem en nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Ben bir acep ile geldim. Kimse halim bilmez benim. Ben söylerim, ben dinlerim. Kimse dilim bilmez benim. Benim dilim kuş dilidir. Benim ilim dost ilidir. Ben bülbülem, dost gülümdür. Bilin, gülüm solmaz benim. Ben bülbülem, dost gülümdür. Bilin, gülüm solmaz benim. Sesi hiçbir zaman kısılmayacak, nefesi hiçbir zaman son bulmayacak, gülleri solmayacak, külleri soğumayacak bir dinin mensubu olduğumuz için sevgili Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. Salatu selam, tahiyyatül kiram, her türlü ikram ve ihtiram, davası hak, soyu pak, menzilgahı eflak olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile onun al ve ashabı üzerine olsun. Kıymetli misafirler, muhterem hocalarım, değerli müminler. Bugün genç yaşlarından itibaren kendilerini ve alemi anlamlandırmaya başladıkları ilk çağdan itibaren Allah'ın kitabı, kelam-ı kadimi olan Hazreti Kur'an'ın önünde diz çökmüş, Kur'an'dan hayat alamayan hayat bulamaz diyerek ömrünü hem çocuk çağında hem sonrasında İslam davasına vakfetmeyi şeref bilmiş iki gencin velime cemiyetleri için buradayız. Varsa gönlünüzü tahriş eden, Varsa küçücük yüreğinizi yoran gönül yorgunlukları bu asil niyetle tercihlerini yapmış ve yine aynı niyete vesile olsun, vasıta olsun, hizmetçi olsun diye bu evliliğe karar vermiş bu gençlerin düğün cemiyetlerinde gönlünüzden isteyiniz. Her zaman bu dava için yaşayan, bu niyetle nefes alan, bu niyetle evlenip tek hayali İslam'ın ilahi kelimetullahı olsun diye yaşayan bir cemiyet bizlere nasip olmaz. Şimdi böyle bir yerdesiniz. Kur'an-ı Azimuşşan Allah Celle Celaluhu'nun kainatı yoktan var ederken emir buyurduğu kün emrinin kitabıdır. Her şey kainatta Allah'ın emriyle başlamış. Ol demiş, melekler olmuş. Ol demiş, kainat olmuş. Ol demiş, insan vücuda gelmiş. Şimdi Allah'ın kelamıyla bütün her şey bidayetle buluşmuşsa, öyleyse bizim düğün cemiyetlerimizin de Allah'ın kitabıyla başlamasından daha doğal, daha elzem ne olabilir ki? Her şey onun sözüyle başlamış. Her şey onun kelamıyla zuhura, vücuda gelmiş. İşte biz de istikbalin nesillerini yetiştirecek bu müesseseyi inşa ederken, icra ederken Allah'ın kelamıyla başladık. Cenab-ı Hak yolumuzu Kur'an'ın yolu, yönümüzü İslam'ın yolu, davamızı peygamberlerin davası kılmaya bizleri muvaffak eylesin. Ama bu yolda, bu şerefli istikamette çok büyük kazançlar mümkünken önümüzde en yüksek dağlardan daha sarp, en çetin imtihanlardan daha zor bir imtihan bizi bekler. Evlilikleri saadet ve huzur yuvası olması gerekirken zindana, işkenceye çeviren de budur. Dostlukları unutulmayacak, vazgeçilmeyecek, terk edilmeyecek bir alaka iken kine, nefrete, adavete dönüştüren de budur. Zenginlik sehavetle buluştuğunda büyük bir nimetken zenginliği başkasının zulmüne dönüştüren de budur. Güç, kuvvet, asaletin en yakışan nedimiyken gücü zorbalığa dönüştüren de budur. Nedir derseniz, bütün bu güzelliklerin önündeki en büyük mani, en büyük tehlike enaniyettir, benliktir. İnsanoğlunun en çetin hastalığı, tamiri en güç olan sıkıntısı Arızası benliktir. Bunu anlarsak evlilikteki sıkıntıların, geçimsizliklerin, konu komşu kavgalarının, iki kardeş arasındaki husumetlerin illetini daha iyi çözeriz. Kur'an-ı Kerim üç farklı ifadeyle enaniyetin insanı varlığın en şerli şahsı kıldığını bize haber verir. Bunlardan ilki şeytandır. Şeytan melekler içerisinde gıpta edilen bir varlık iken Allah ona secde et demiştir. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e fesecedû illa iblis. Meleklere secde et demiş, hepsi secde etmiş, iblis etmemiş. Bu bildiğiniz bir şey. Gerekçesi ne biliyor musunuz? Kâle ene hayrun min. Ben demiş, ben, ben. Secde garibanların işi olsun. Köylülerin ibadeti olsun. Ben, ben bu makamın ehliyken, bu ünvanın sahibiyken, bu kadar büyük mala mülke sahipken ben mi secde edeceğim demiştir. Melekler arasında ibadetiyle, ilmiyle en meşhur olan insan ene dediği için kâle ene hayrun min. Ben Adem'den hayırlıyım. Onun önünde eğilmem demiş. Kıyamet sabahına kadar şerrin temsilcisi olmuştur. Allah Celle Celaluhu yaşadığımız müddetçe de ahirete göçtükten sonra da kötülerin safında görünmekten bizleri muhafaza eylesin. Bakın, imanın halavetini tadan bir insana sorsanız en büyük nimet nedir diye hiç tereddüt etmeden on yaşındaki bir çocuk da doksan yaşındaki bir adamcağız da hiç tereddüt etmeden en büyük nimet iman nimetidir diyecek. Ama acaba imandan sonra en büyük nimet hangisidir diye sual etsek, belki bu suali daha önce hiç duymadığımız için cevap hususunda tereddütler yaşarız. Biri çıkar der ki imandan sonra en büyük nimet Laz olmaktır. Öbürü çıkar Kürt olmaktır. Beriki çıkar Türk olmaktır. Bir başkası Çerkez olmaktır der, bilemez ne diyeceğini. Ama bunun da tartışılmayacak doğru cevabı şudur. İmandan sonra övünülecek, iftihar edilecek, alkışlanacak ünvanların, isimlerin hiçbirisi az önce söylediklerimiz değildir. Alkışlanacak şey hakkın safında yer almaktır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedikten sonra, dil ile ikrar, kalb ile tasdik ettikten sonra ikinci büyük nimet hakkın safında yer almaktır. Cenab-ı Hak bir ömür hakkın, haklının ve doğrunun yanında olmaya bizleri muvaffak eylesin.
Şimdi evliliği evcilikten ayırt edelim. Artık büyüdük. Evcilik oynamıyoruz. Rol kapıp rol dağıtmıyoruz. Hayatın en ciddi kararlarından birisini verdik. Öyle ki bazen önünüze dört şık çıkar, dört yanlış bir doğruyu götürür. Bazen bir yanlış bir doğruyu götürür. Bazen de bir yanlış hayatta bütün doğruları götürür. Eğer biz bunları bilmeden yaşarsak, geriye dönüp baktığımızda yaşadığımız, zannettiğimiz hayatın sadece nedamet sebebi olduğunu, pişmanlık sebebi olduğunu, eyvah sebebi olduğunu görürüz. Keşke olur sermayemiz. İşte İslamiyet yedi yaşından beri çocuklara öğretilmesi gereken, on yaşından sonra yavaş yavaş alıştırılması gereken ibadetleriyle, namazıyla, orucuyla, amentüsüyle beraber keşkesiz bir hayat insanlara öğretiyor. Bana sorarsanız sen geçmişinde keşke dediğin anlar var mı? Evet. yedi yaşından beri beş vakit namazını kılan bir kardeşiniz olmama rağmen evet. Medreseyle tanıştığım günden önceki zamanlarımda keşke dediğim anlar var. Ama medreseyle tanıştıktan sonra, Allah'ın kitabıyla konuşmaya başladıktan sonra, Kâle Allah ve kâle Resulullah'ı anlamaya başladıktan sonra, artık hayat hamuruma Allah'ın suyunu katmaya başladıktan sonra ben o günümden sonraki hayatımda kolay kolay keşke dediğim bir anım olmamıştır. İnsanlar pişman olmasınlar diye, eyvah demesinler diye Hazreti Allah yüz yirmi dört bin peygamber göndermiş ve bunların sonuncusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve son kitap olarak da bütün kitapları neshederek Hazreti Kur'an'ı önümüze koymuştur. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ın nefesini nefesimiz kılmaya bizleri muvaffak eylesin. Bugün de yarın da nedametini çekeceğimiz, eyvah diyeceğimiz bir şey varsa o kitabı tanımamaktan sebep olacaktır. Şimdi oyun zamanını geçtik. Artık evcilik bitti, evlilik başladı. Bu evlilikte nelere dikkat edilir? Önce eş tercih etmeden önce dikkat edilmesi gerekenler, evlendikten sonra düğün aşamasında ve sonrasında riayet edilmesi gereken şeyler nelerdir derseniz, mesele o kadar uzar gider ki. İçinde yaşadığımız cemiyetin ölçüleri İslami ölçüler olmayınca, kahve kültürüyle evlilik tahlilleri yapılmaya devam edildiği müddetçe biz doğru adayı tercih etsek bile süreci doğru yönetemediğimiz zaman sonuç istediğimiz gibi olmuyor.
Bugün maalesef insanlar Taksim Meydanı'nda tanışıyorlar. Misal olarak söylüyorum. Beşiktaş'ta nişanlanıyorlar. Galata Köprüsü'nde düğün yapıp Fatih'e gelmeden boşanma kararı alıyorlar. Niçin? Çünkü kainatı yaratan, insanı yaratan, "Elâ ya'lemu men halak", yaradan en iyi bilmez mi diyerek kulağımızı çeken Hazreti Allah'ın evlilikle ilgili nasıl davranmamız gerektiğini konuşan yok. Konuşan olsa da dinleyen yok. Herkes sokakta tanışıp fiziğine bakarak ya görüntüsüne ya da cüzdanına meftun olarak bir evlilik kararı veriyor. Halbuki İslam'da evlilikler arasında İslam'ın öğrettiği usul en mükemmel usuldür. Gençler flört ederek evleniyorlar, kendilerini bile bile kandırıyorlar. Çünkü sokakta tanışan insanlar görüşmeleri devam ettiği müddetçe daima birbirlerine karşı riyakar davranır. Hep edebi laflar ederler, süslü cümleler kurarlar. Dünyanın en cimri adamı olsa bile cömert gibi davranır. Fuzuli gibi şiir okur. Gayet nazik, narin bir adam gibi davranır. Hep karanlık taraflarını gizler. Birbirini tanıması mümkün değildir. Dolayısıyla bu birliktelik devam ettikçe birbirlerine olan iştiyakı zirve yapar. Birbirlerini şiddetle arzuladıkları zaman evlilik kararı verirler. Halbuki evliliğin üzerine inşa edeceği temel henüz hazır değildir. Bir tek şey bildikleri, ben onu seviyorum. Niye seviyorsun? Çünkü çok yakışıklı, çok güzel, bir takım vasıflar sayılıyor ama o vasıflar evliliği taşıyacak vasıflar değildir. Bir öğretmen, mektebinize, okulunuza öğretmen alacaksınız. Veya bir doktor hastanenize çalışmak için onu doktor olarak alacaksınız. Çok yakışıklıdır diye alır mısınız? Çok yakışıklı bir doktor. Çok yakışıklı olmak, doktor olmak için bir şart değildir. Evlilik için de evet, sevmek, beğenmek bir şarttır ama yeterli bir şart değildir. Sevmediğinizle evlenin demiyoruz. Sevmeden evlenmek, iman etmeden ibadet etmek gibidir. Ancak yeterli bir şart değil. Namazın sıhhati için sadece abdestli olmak yetmediği gibi. Kıbleye dönmek gerekir. Setri avret gerekir. Vücudun her türlü necasetten temizlenmiş olması gerekir. Namazının olması için vaktin girmesi gerekir. Tıpkı bunun gibi evliliğin ağır yükünü birlikte taşıyacak olan insanlar Eşinde bulunması gereken hasletleri bilmesi gerekir. İslamiyet bütün bunları tek bir kelimeyle özetliyor. Fazfer li din. Sen zifiri karanlıkta bile nefsinin en fazla arzu ettiği bir haramı işleyeceği zaman Allah'ın varlığını hatırlayacak kadar Allah'tan korkan insanları tercih edin diyor. Şimdi biz medrese eğitimi görmüş, Kur'an'ı öğrenmiş, tefsir okumuş, fıkıh okumuş, kelam ilmi tahsis etmiş bir çiftin evliliği için buradayız. İki hocanın birbiriyle evleniyor olması bizi yanıltmasın. İkisi de İslam terbiyesi görmüş, tasavvuf terbiyesi görmüş. Bugün de bundan sonra da abdestsiz yere basmayacak bir terbiyeyi artık hiç kimseye kızmıyorum. Çünkü beklemem gerekenden fazlasını beklemediğim için kendimi yormuyorum. Planlamamı da ona göre yapıyorum. Evlilikte de biz bir hanımefendiyle evlendik diye beklentilerimizi uçsuz bucaksız kılıyor. Belki ona göre fedakarlık yapıyoruz ama yanlış teşhis, yanlış tayin sonra üzüntülerimizin sebebi oluyor. Çocuk yetiştirirken de buna dikkat ediniz. Anneler, babalar heykeltıraş değildir. İstediğiniz gibi yontup istediğiniz şekli veremezsiniz. Sadece çocuğunuzu tanıyın. Benim evladım elma ağacı mıdır? Portakal ağacı mıdır? Muz ağacı mıdır? Yoksa çınar mıdır? Benim evladım acaba gölge mi yoksa meyve mi verir? Bunu anlayacak, elma ağacına elma gibi bakıp sonra da ondan elma bekleyeceksin. Elma ağacından çilek bekliyoruz. Sonra bu kavga sebebi oluyor. Geçimsizlik sebebi oluyor. Ailede de evlenen çiftler eğer sokakta tanışıp karanlık taraflarını gizleye gizleye evliliğe karar verince daha ilk günden itibaren zannettiği şeylerin hiçbirisinin muhatabında bulunmadığını görünce tartışmalar başlıyor. Onun için fakirin size tavsiyesi, evlilikleri sadece seviyorum sözünün üzerine inşa etmeyin. Yaşayacağınız bütün zorlukları birlikte kaldırmak zorunda olacağınız eşinizi tercih ederken sorun. Acaba yalan konuşur mu? Sadakat sahibi mi? Büyüklere hürmete nedir? Yaşlıları sever mi? Çocukları sever mi? Acaba misafir sever mi? Misafir sevmeyen, evinde misafir ağırlamaktan nefret eden birisine düştüyseniz, bilin ki bekarken tanıdığınız bütün arkadaşlarınızla kopacaksınız. Çünkü hiçbirisini davet edemeyeceksiniz. Davet edemediğiniz yere de gidemezsiniz. Evliliği böyle bugün var, yarın olmayabilecek mevsimlik vasıflar üzerine inşa etmeyiniz. Birkaç hususa daha temas edeyim. Evlilik öncesinde hepimiz doğal olarak beşeri zafiyetlerimizi gizleriz. Ama evlendikten sonra aynı evi, aynı yastığı paylaşmaya başladığımız insanlarla Bütün zafiyetlerimizi de paylaşmaya başlarız. Yanlış burada. Evlendikten sonra da koca, hoca, baba, patron beşeri zafiyetlerini kendisini sevecek, sayacak insanlardan yine örtmeyi bilmelidir. Saygı ve sevgi beklenmez, hak edilir. Oturduğum yerde ben babayım, ben cumhurbaşkanıyım, ben başbakanım. Herkes bana saygı göstermek zorundadır. Böyle bir kural yok. Bu eşyanın tabiatına aykırıdır. Hak edilir. Hak edersek kendiliğinden gelir. Onun için kim olursak olalım, etrafımızdaki insanların sevgisini imha etmemek, sevgisini zehirlememek için, kaçırmamak için biz beşeriz. El insanu kel kamar ve lehu cihetun muzlime. İnsan tıpkı bir dolunay gibidir. Dolunay bile olsa daima bir tarafı karanlıktır. İslamiyet, tasavvuf, kamil mükemmel bir mürşit, insanın kendisinin bile yirmi dört saat aynaya baksa da göremeyeceği, her türlü röntgeni çektirse de anlayamayacağı karanlık taraflarını incitmeden ona ihtar eder. İslamiyet bunun içindir. Bilmeyiz biz. Koca oluncaya kadar bilmeyiz. Acaba evlendiğimiz zaman hangi hastalıklarımız olacak? Hiç kimse zengin olduğu zaman nasıl bir zengin olacağını söyleyemez. Ancak bol keseden atar. Kimse koltuğa geldiği zaman, makam sahibi olduğu zaman nasıl bir idareci olacağını kendi de bilemez. Olunca anlaşılmaya başlar zafiyetleri. İşte İslamiyet daha o ana gelmeden önce bizi yetiştirir. Peygamber bize idareci olmadan önce verdiği tavsiyelerle beraber idareciliğin yan tesirlerini bize öğretir. Zengin olmak istiyoruz, başarılı olmak istiyoruz, evlenmek istiyoruz, sevenlerimiz çok olsun istiyoruz, şöhret istiyoruz, istiyoruz, istiyoruz. Fakat hatırlayamadığımız, fark edemediğimiz bir şey var. Burası dünya. Dünya hüsnü mutlak yeri değildir. Tıpkı kubhu mutlak yeri olmadığı gibi. Ne demek? Dünyada neyi tutarsanız tutun yüzde yüz güzel bir şey bulamazsınız. Dünyada yüzde yüz çirkin olmadığı gibi yüzde yüz güzel de yoktur. Öyleyse her istediğimiz, her arzuladığımız makamın tıpkı ilaç gibi bir yan tesiri vardır. Evlendi kardeşlerimiz. Belki üç beş aydır özledikleri güne şu anda vasıl oldular. Yarın yeni bir hayata besmele çekmiş olacaklar. Ama evliliğin de yan tesirleri var.
İşte bu dersin alınması gerekiyor. Yan tesirlere karşı tedbirimiz olmazsa bu sefer acziyetimiz oluyor. Süreci maalesef yönetemiyoruz. Onun için bir, evlendikten sonra beşeri zafiyetlerimizi gizlememiz evliliğin sıhhati için önemli. Lavaboya gittin, ağzını çalkalayacaksın. Hiç kimsenin midesini kaldırmaya hakkın yok. Saklayacaksın. Abdest alırken her tarafı ıslatmaya hakkın yok. Dikkat edeceksin. Cübbeni çıkardığın zaman asacağın yeri bileceksin. Atmaya hakkın yok. Böyle sıralanabilir. Hasta olduğun zaman bütün herkesi ayağa kaldıracak derecede feryat etmeyeceksin. Beşeri zafiyetlerimizi gizlemek, gereğinden fazla öfkelenmek, gereğinden fazla boyun büküklüğü göstermek, konuşmak gerektiği yerde susmak, susmak icap ettiği yerde konuşmak, bunlar bizim zafiyetlerimizdir. Evlilikten sonra hayatın her aşamasında insan saklaması gerektiği yerleri bilecek ama bu eksikler gayrimeşru, harama taluk edenlerse onlardan bir an önce kurtulacağız. Allah Celle Celaluhu hayatı bir Müslüman gibi yaşamak, bir kul gibi yaşamak varken asi olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Başa dönüyorum. Enaniyetin üç misalini verip sözümü tamamlayayım. Birincisi şeytan ene hayrun minh demişti. İkincisi enanetin yoldan çıkardıklarından ikincisi Firavun'dur. Eleyse li mülkü Mısra. Mısır'ın idarecisi ama öyle bir hale gelmiş ki enaniyet eleyse li mülkü Mısra. Ey insanlar, bilmiyor musunuz? Mısır'ın mülkü bana ait diyor. Siz söyleyin. Bütün Mısır'ın da, yeryüzünün de, gökyüzünün de mülkü kime ait? Allah'a ait. Limenil mülkül yevm lillahil vahidil kahhar. Ama insan enaniyet gözünü bürüyünce, benlik gözünü köreltince ben sadece bir idareciyim, ben sadece bir melikim demiyor. Eleyse li mülkü Mısra. Koca Mısır'ın maliki benim demeye götürüyor. Sen böyle demeye devam edersen Musa'nın düşmanı olursun. Allah'ın da hasmı olursun. Enaniyet bizi sahip olmadığımız şeylerin sahibi gösteriyor. Allah böyle zannetmekten bizleri muhafaza eylesin. Üçüncüsü Karun. Şeytan ene dedi. Firavun li dedi. Karun inde dedi. Kale innema utituhu ala ilmin İndi. Gene enaniyet. Zekatını ver dedikleri zaman kırkta birini vereceksin. O günün şeriatında farklı olabilir. Bizde malın kırkta biri zekat olarak verilecek. Karun'a da Allah için vermesi gereken kısım emredilince innema utituhu ala ilmin indi. Niye vereyim ki? Ben kazandığım bütün paraları benim ilmim, becerim, kabiliyetim sayesinde kazandım diyor. Rüşvet alarak kazanmamış. Baklava tepsisinde euro almamış. Gerçekten ticaret yapmış. Becerisini, kimyasını ortaya koymuş. Ona rağmen Hazreti Allah Celle Celaluhu indi diyemezsin. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ. İndi dediğin için seni de bütün mülkünü de yerin dibine sokuyorum demiştir. Enaniyetin ne büyük baş belası olduğunu unutmayalım. Şimdi birkaç kelimeyle özetleyerek şunu diyelim. Bütün evlenen kardeşlerime bu cemiyette yaptığım bir tembih var. Bildiğiniz şeyler bazen fark edemediğimiz için büyük sıkıntıları beraberinde getiriyor. Başta damat efendi kardeşimiz, gelin hanım, evliliğin ilk gününde yapacağınız şey kendi yuvanızı kurarken tıpkı bir şirket kurar gibi, bir devlet kurar gibi, bir kurumu inşa eder gibi doğru ilkeler belirleyiniz. Oturun eşinizle, bizim evlilik hayatımızda deyin ki tartışsak bile asla birbirimize küsmeyeceğiz. Küsmeyin. Küskünlükler nefrete, nefretler adavete, düşmanlığa dönüşüyor. Buradaki kardeşlerim evlerine gittikleri zaman da hanımlarıyla anlaşsalar, ya zaman zaman ben sana trip atıyordum, bir hafta konuşmuyordum, sen bana trip atıyordun, yüzüme bakmıyordun, ben söz verdim, sen de söz ver. Bundan sonra birbirimize küsmeyeceğiz deyin. Tartışabilirsiniz, haklı veya haksız olabilirsiniz ama küsmeyin. Küserseniz, birbirinizden yüz çevirirseniz aynı eve sığmaz olursunuz. Dünya size dar gelir ve sorunları çözemezsiniz. Ama sorunlar yerinde durmaz, büyümeye devam eder. Bir çocuk gibi. Küsmeyin. Çok zor değil. Kararını verdiğiniz zaman çok rahat edersiniz. İkincisi, yeni aileniz, kayınpederiniz ve kayınvalidenizle ilgili asla olumsuz bir cümle kurmayınız. İstemediğiniz davranışlar olabilir, hareketler olabilir, beklentileriniz karşılanmamış olabilir ama kesinlikle kaleyi içeriden fethetmek için deyiniz ki ben kayınpederimi çok seviyorum, kayınvalidemi çok seviyorum. Bunu en zor zamanlarda bile değişmeyecek, değiştirilmeyecek Değiştirilmesi teklif edilmeyecek bir anayasa kuralı olarak benimseyiniz. Bunun çok faydasını görürsünüz. İlkeleri siz çoğaltabilirsiniz. Biz aç kalmaya razı olacağız ama evimize haram lokma, soframıza haram ekmek koymayacağız diyebilirsiniz. Allah Celle Celaluhu her birerlerimize yaşayacağımız sorunlar karşısında onları çözümleyecek basiretler ihsan eylesin. İyi idareci, iyi baba, iyi hoca, bulunduğu yerde hiç sorun olmayan adam değil, sorunları düzgün yönetebilen adamdır. Sıkıntıları düzgün yönetebilen adamdır. Şunu da söyleyip bitireyim. Siz siz olun, aile sıkıntılarınızı başkalarının yanında konuşmayın. Hatta eşinizle alakalı meseleleri annelerinize, babalarınıza da anlatmayın. O mesele hallolsa bile annenin babanın yüreğinde öyle bir ukde oluşur ki, öyle bir yara oluşur ki onun tedavisi pek kolay olmaz. Eşler aynı odaya kapandıkları zaman yaşadıklarını unuturlar. Ama dışarıdakiler onları unutmaz, unutamaz. Allah Celle Celaluhu bizleri hayır ile yad edileceklerin arasına ilhak eylesin. Hayırda yarışmayı bizlere lütfeylesin. Harama düşmekten, harama tutmaktan, harama bakmaktan bizleri muhafaza eylesin. İslam'la yoğrulmuş bu gençlerin velime cemiyetlerini hayırlı ve mübarek eylesin. Sevgili Allah'ımız onları da bizleri de her türlü fitneden, fesattan, hasetten, kırgınlıktan, dargınlıktan ve bıkkınlıktan muhafaza eylesin. Allah'ım rızkımızı helalinden ayağımıza getirsin. Verdiği nimetlerin kadrini, kıymetini bilmeye bizleri muvaffak eylesin. Geçimsiz aileler varsa Allah aralarına sevgi, ülfet ve muhabbet ihsan eylesin. Sevgili Allah'ım evlatlarımızla, çocuklarımızla, zürriyetlerimizle bizleri imtihan etmesin. Bizleri salih insanların evladı, evlatlarımızı da salihin, alimin, amilin eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyor ve tekrar cemiyetinizi tebrik ediyorum.